Biz yüzlerce kişiyiz. Her birimiz diğerimizden farklı. otuz beş yıla yaklaşan geçmişimizi de sayarsanız bundan çok daha fazlası. Hayallerimizle, umutlarımızla, birbirinden farklı hayatlarımızla biz yüzlerce kişiyiz. Ama yaptığı her işe sahip olduğu değerlerini de katan ve kalbi seksen beş milyonla birlikte atan yüzleriz. Cumhuriyet'in ilkleri arasına katabildiklerimizle de, altı kıtada temsil ettiklerimizle de bu yüz yıllık yolculuğa biz de güç veriyoruz. Bin yıllık tarihi, yüz yıllık cumhuriyetle taçlandıran bir milletin fertleri olmaktan gurur duyuyoruz. Biz yüzlerce kişiyiz. Her birimiz diğerimizden farklı. Ve her birimizin kalbinde memleket sevdası. Bu yüzden Hekim Holding olarak binden fazla çalışma arkadaşımızla birlikte durmadan gelecek için üretiyor, yepyeni bir yüzyılın ilk gününü umut, kararlılık ve coşkuyla karşılıyoruz.